Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle e, jailbreak vip server oynuyorum. Arkadaşlar e, üç yüz yetmiş üç binim var. Dünden beri oynuyorum. yirmi binden üç yüz yetmiş üç bin yaptım. Çok iyi para da değil benim için. Çünkü arkadaşlar ben bunu ne ben bunu hmm, üç aydır oynamıyorum jailbreak. Şimdi iki üç gündür oynuyorum. Yeni ısınıyorum. Arkadaşlar yani birinciden oynayınca beni göreydiniz. Hacker gibi oynuyordum yani. Polis değil. Para değil. Hiçbir şeyi tanımıyordum. Zenginliğin dibindeydim. Yani çok iyi oynuyordum. Arkadaşlar burada bütün arabalar var sadece. Robux, üç yüz Robux, üç yüz Robux. Ben o kadar üç yüz Robux yatırmak için kaç dolar lazım ya? Ben o kadar parayı nereden alayım? Neyse. Gidim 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 gidim. Hepsi var arkadaşlar. Sadece Robux'la. Abi bunu öyle istiyorum. Öyle istiyorum. Para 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 para. Neyse. Bir de bundan bu yok. Çünkü arkadaşlar bunlar e, önceki sezonda vardı. Şimdi yoklar. Bilmem gelecekler mi? Gel, e, paramı harcamayacağım. Bayağı e, para biriktireceğim. Hiç harcamayacağım. üç milyona tane biriktireceğim. dört milyon da dört milyon biriktirsem e, bir milyona gemi alacağım ve bir milyona da jet var. Onlar sadece o ikisi kaldı. Onları da alacağım. iki milyonumu da harcamayacağım. Yine biriktireceğim. Bunlar gelince alacağım. Bu ikisi beraber bin beş yüz, yani bir milyon beş yüz dolar tutuyor. Neyse. Arkadaşlar bir dakika. Devam ediyorum. Ee, özür dilerim, demin babaannem geldi, söyledim. Konuşma konuşma. Video çekiyorum. O da ne? Açık. <clears throat> Açıl susam açıl. Şöyle hemen kıralım. Hızlıca hızlıca. Abi ya. Ay, ben kırınca çok yavaş kırıyor. Ayası kırınca bir iki yumrukta kırıyor. Bilmem neden. Arkadaşlar benim bir, bir tane Arsenal videom var. Adını Arsenal oynadım Roblox. Abi ona on adam bakmış. Yani çok sevindim. Tamam şöyle şöyle ölmeden ölmeden. Ay ay. Geç geç geç. Sonunda. Aa, burası kolay.
Şöyle geliyorsunuz, hop zıpladınız. Ana değdim. Neyse. Şöyle. Şurada kolay. Hop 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 hop. Böyle. Çık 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 şöyle. Bu. Arkadaşlar öncekinde buraya gelince böyle parayı veriyordu ama şimdi vermiyor. Çünkü burayı uzattılar. Kötü insanlar. İlla gerek içeri giren değil mi? Şöyle. Of ya. Abi ya bunu istiyorum bakın. üç yüz Robux boss arabası. Ben de bir Allah'ın bir Robux'u yok. Allah'ın bir Robux'u yok. Bir tane Robux'um yok. Neyse. <clears throat> Devam edelim. Arkadaşlar Power, Power Plant soyacağım şimdi. Volt'un çok seviyorum ama bir şeyini sevmiyorum. Bir yere değiyorsunuz ya, takılıyor. Yani yapışkan gibi. Örümcek arabası. Bak yapıştı şuraya. Arkaya verince gitmedi. Çünkü yapıştı oraya. Anlamayacağım. Bu Volt ne zaman düzelecek? İyi park ettim ha. Tamam neyse. Power Plant. Şöyle çıktık. Şunu şöyle hızlıca. Şöyle, şöyle, şöyle. Arkadaşlar bu arada klavyenin ve mouse'un sesi geliyorsa sizden çok özür dilerim. Bandicam'dan hala onun sorununu bulamadım. Bular bulmaz o sorunu çözeceğim. Bu neydi lan? Değişti kendiliğinden. Şöyle yapacağım sanırım. Bu da böyle olacak. Şunu da çıkarttık mı? Şu da şöyle değil mi? Evet oldum. Oh, oh, tag life yaptım. İşte ben buyum ya. Bu. Tug Life'cim Misha Pro. Gamer Misha. Tamam. Çok gevezelik yaptım. Bir an önce ulaşırsam çok iyi olacak. Çünkü param gidiyor. Arkadaşlar bu arada S S Gel kanalına abone olursanız çok iyi olur. Çünkü benim çok sevdiğim bir kanal. Aa, arkadaşlar bak böyle diyor. Allah Allah dedi genç Osman abi. Sese doğru. Gelin gençler.
Hop şöyle. Burayı da yeni açtım. Ben sandım torpedo burada gelmiş ama gelmemiş. Üzüldüm. Neyse. on level oldum. elli level yapıp sonra polis modunda oynayacağım. Ve arkadaşlar polis modunu V I P server'de oynamayacağım. Çünkü V I P server'e kaç adam giriyor ki? Aha girsin üç dört kişi en azı. Herkes. Benim iyi bilgisayarım yok. Ben laptopta oynuyorum. Onun için V I P server'de oynuyorum. Eğer V I P server'de oynamasam baya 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 kasacak. Ama inşallah inşallah Allah'a hep dua edeceğim. Ben polis olunca iyi video çekince inşallah kasmaz. Siz de beğenirsiniz videomu. Şöyle açık değil. Aa, nereye gidelim? Müzeye mi gidemeyiz? Po şeye gidelim. Adı ne onun? Unuttum. Neyse. Cargo plane. Plane söyleyeyim İngilizce. Çünkü Türkçeyi çok iyi bilmiyorum. Ve unuttum sözümü. Neyse. Go yap, go yap. Arkadaşlar bir dakika video durdurup yeni geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. <clears throat> Hemen şöyle devam edelim. Bunu da soyup bitireceğim videoyu ya. Uf canım ki. Ana! Gelmiş. Kurban olun ben de al. Kurban olun ben de al. Ben. Anama deyin. Tamam neyse. Arkadaşlar birazdan videonun sonuna geleceğim. Şöyle önünüze bir kutu açılımı yapacağım ya. Open. Open. Oo, sizin adınıza geldi bak. Yine gelecek. Abi polis mi? Hmm, ne alsam? Şöyle bir otuz binlik bassam. Şaka lan şaka, beni batırırsınız. Bir tane aldım. Tamam, birkaç tane alacağım. Çok almayacağım. Şöyle yetmiş binimiz olsun. Benim de alacağım yirmi bir tane. Hemen. Evet.
O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Ee, sonraki bölümde kutu açılımı yapacağım. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Sizi seviyorum derken seviyorum. Seviyorum arkadaşlar, sizi seviyorum. Konuşamadım. Seviyorum. Değil mi? Seviyorum söyledim. Neyse. Sizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Ve güç arkadaşım girdi. Güle güle.